Milyon beş altı tane
Hacı abi.
Vallahi yalan söylüyorsun.
bulursan parayla al.
Senin, seni var ya, senin bütün yerin anasını yüzünü siksin.
Vallahi sen yalan söylüyorsun. Memlekette yalan söylüyor, eşek benim anamı siksin.
Sen gör bak şimdi. Anana geldim sürekli yumruk attım.
Yoksa senin anasını siksin. Ha böyledir. Ha?
Kamera kayıtları burada.
Senin imanını hep ben öyle dedim. Sana, ya ben kendime de söyledim, ona da söyledim.
Kalk kalk gidiyoruz, kalk kalk.
Ayıp bir şey ya arkadaş.
Hadi şu evde yüz elli beş arayayım mı?
Ara ara.
Sen dedin ki senin babanın ağzına sıçarım.
Ara, ha. Ha.
Babanın ağzına sıçarım dedin.
Babamın ağzına söyledim. Git otur.
Ya o da bana şey.
Seninle hata davacıyım, gitme otur davacıyım, gidemezsin.
Ben, beni iteleme bak.
Davacıyım, otur otur.
Tamam davacı ol.
Ya davacıyım, otur gitme, davacıyım ben senden.
Oğlum beni iteleme.
Yok gel şimdi gel.
Ben
Davacıyım gel.
Gel gitme. Tamam. Al şu yüz elli beş ara.
Sen yok yok gitme, sakın bırakmayın bunu.
Ara yüz elli beşi.
gitmiyorum,
Gitme.
Otur otur.
gitmiyorum yavrum git. Ben git.
Ha,
Davacıyım senden, otur.
Tamam.
yiğitlik yapma.
Herkes şahidim burada.
Tamam git.
Gör seni ne yapacağım ben.
Gitme. Kimse gitmesin bir yere.
Ya abi Kur'an çarpsın yetmiş beşe verdim ya. Mustafa bile telefonda diyor ya.
Ya da bir dakika Mustafa gelsin.
Abi bak. Ha püskülün ben de o eyvallah.
Tamam.
yetmiş beş lira püskül.
Oğlum ben yüz bir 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 bir.
Bak oğlum deme bak. Gerçek sana yalan yok. Ben senin paranı yemem.
Tamam ben orada oturayım. Git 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 git.
Ha.
Git. Aa burada oturayım git.
Kelepçeler hazır mı?
Gelecek Mustafa ha otur.
Git git.
Ya ben ses çıkartmıyorum diyorum hadi yaşlıdır oruç tutmuştur belki. Ben Ramazan'ım, niyetliyim, ben küfür ediyor, hakaret ediyorsun.
Sen öyle diyorsun.
Tabii tutarım, sen tutuyorsun ya.
Aha.
Kendine sen şeytansın o zaman.
Ya git git.
Sen var ya iblissin iblis, ben oruçluyum bana ne diyorsun bak.
Bak git.
Bak bana diyorsun oruç mu tutuyorsun?
Bak seni bıçaklayacağım bak git.
Sana ne ben oruç mu tutuyorum?
Git.
Ya neyi bıçaklıyorsun? Al bıçağı vereyim, bıçakla lan. Sen göt veren gel bıçakla bakayım. Hele kolaysa bıçakla. Al bıçağı vereyim sana.
Oğlum bak Mustafa gelecek. Dur.
Mustafa.
Ah tamam.
Al ben bıçakla beni al, bıçakları veriyorum sana. Al al. Bıçağı vursana ona.
Yok yok ben Mustafa vurma bıçak.
Ona erkek söylerler. Vurmaya vurmaya süreceksin. Vur lan! Vur! Vur lan!
Allah Allah.
Vursana yine bıçak.
Hele hadi bunu çek ya ben bakmıyor ya.
Yine bıçakı vurmak değil.
Oğlum gel.
Şerefsiz. Bıçak vuruyormuş bana.
Senin ağzına sıçar. Baban şerefsizdir oğlum.
Orucumu da bozdurdun. Allah cezanı versin senin şeytan.
<laughs> Ya dur yüksel görüşürüz görüşürüz.
Orospu çocuğu. Gel beni vurdur vurdur hadi.
Tamam yok vurmuyorum.
Hele bıçak vurmak değil, sen burada göreceksin.
Ben, ben vurmuyorum.
Sen kendine gel. Sen senin bıçaklarını sen neyi vuruyorsun ya? Hele vuracak delikanlı şimdi vuracak.
Tamam tamam sen görüşürüz. Heh, tamam otur.